Selam arkadaşlar. Bugünkü videomun konusunu yine yorumlara dayanarak belirledim. Ve bugünkü videomun konusu karşı cinsle nasıl anlaşılır? Burada çok önemli şeyleri anlatacağım. O yüzden lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Ve yeni videolarımı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk başta ben şundan başlamak istiyorum ki ben sık sık neyi görüyorum? İnsanlar kendi hislerine güvenmiyorlar. Örneğin biriyle tanışıyorlar. İlk kez bu insanla tanışıyorlar, ilk kez onu görüyorlar, konuşuyorlar ve o insanın yanında kendilerini iyi hissetmiyorlar. Bir şeylerden hoşlanmıyorlar. Bazen bunu anlatamıyorlar bile. Bakın burada lütfen başka bir durumla karıştırmayalım. Ön yargılarla karıştırmayalım. Mesela atıyorum arkadaşlarınız sizi biriyle tanıştırmaya çalışıyorlar ve siz baştan ön yargılı yaklaşıyorsunuz. Bu insanı tanımadan, konuşmadan. Bakın ben bunu anlatmıyorum. Ben başka bir şey anlatıyorum, başka bir durumu anlatıyorum. Siz biriyle tanışıyorsunuz. Bu sizin ilk konuşmanız olabilir ve kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Bir şeylerden hoşlanmıyorsunuz ve söylediğim gibi bazen siz bu durumu kendiniz bile anlatamıyorsunuz. Ne oluyor yani? Niye ben kendimi iyi hissetmiyorum? Ve sonra ne oluyor? Sonra düşünmeye başlıyorsunuz. Ya belki iyi bir insan, ben niye öyle davranıyorum? Böyle biraz kendinizde aramaya çalışıyorsunuz o suçu. Niye ben böyle hissettim? Niye ben böyle davranıyorum? Ya da arkadaşlarınız size söyleyebilir ki sen bu insanı tanımıyorsun bile yani. Niye sen böyle yaklaşıyorsun? Yani sen sadece bir kere onunla konuştun. Ama ben şöyle düşünüyorum. O ilk hisler çok önemli. Burada konu yani bu iyi insan mı kötü insan mı konu o değil. Konu sizin nasıl hissettiğiniz. Bakın ben düşünüyorum ki bu hislere çok ama çok güvenmek gerekiyor. Çünkü zamanla siz bu hisleri bastırabilirsiniz, tamam. Ama zamanla bu bir şekilde ortaya çıkacak ve o zaman da siz hatta hatırlayabilirsiniz ki ben kendimi çok tuhaf hissetmiştim, çok kötü hissetmiştim. Demek ki bu boşuna değil. Ya da bir şeylerden hoşlanmıyordum. Kendimi böyle rahat hissetmiyordum bu insanın yanında. Yani rahat, huzurlu, iyi hissetmiyordum. Şimdi bu duruma dikkat ediyoruz. Şimdi ben şeye geçeceğim. Nasıl biz bir insanla anlaşabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Bir insanla iyi anlaşmak için. Yani karşı cinsle iyi anlaşmak için. İlk başta şunu söylemek istiyorum ki karşı cinsle iyi anlaşmak için insanın ilk başta kendisiyle iyi anlaşması gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Çünkü insan kendisiyle barışık değilse, bakın kendisiyle barışık değilse, Ve kendisini olduğu gibi kabul etmiyorsa, kendisine değer vermiyorsa, saygı duymuyorsa o zaman o başkasıyla nasıl barışık olsun ya da başkasına nasıl saygı duysun? Bakın bu çok önemli. O yüzden ilk başta biz öyle bir kişi, ilk başta bizim öyle bir kişi olmamız gerekiyor. Başkasıyla anlaşmak için. Sonra iki, bakın neye çok dikkat etmek lazım. Nasıl diyorlar ona? İstikrarlı kişi olmak gerekiyor. Yani dengesi yerinde ya da istikrarlı, düzeltebilirsiniz beni. Hangisi daha çok uyar bu duruma? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani şöyle söyleyebilirim. Dengesi yerinde olmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda da öyle bir kişiyle de ilişki kurmak gerekiyor. Dengesi yerinde olan kişiyle. Ama zaten sizin dengeniz yerindeyse siz de zaten yani söylediğim gibi yani her şeyi şimdi anlatacağım. Zaten siz bunlara sahip olursunuz benim anlattıklarıma. O zaman siz zaten yani öyle bir kişiyle isteyeceksiniz tabii. Öyle bir kişiyle de tanışmak isteyeceksiniz. Ve başka kişi de size yani ilginç gelmez. Yani istemezsiniz yani başka bir kişiyle ilişki kurmak. Ve şimdi ben neyi kastediyorum yani dengesi yerinde? Biz nasıl bir insanları görüyoruz bazen? Yani bir seviyor, bir sevmiyor. Bir hoşlanıyor, bir hoşlanmıyor. Bir beğeniyor, bir beğenmiyor. Yani o sadece ilişki anlamında değil. Genel olarak bu insan öyle. Bir mesela bir şeyden çok memnun, bir de yerden yere vuruyor. Diyor ki yok yani ben hiç sevmiyorum. Bazen mesela ben böyle insanla konuştuğumda bir kendim de böyle bir tuhaf oluyorum. Bir böyle bir dengeyi kaybediyorum. Böyle çok ilginç bir durum oluyor. Ya çünkü diyorum ki ya bu insan az önce bundan memnundu. Ya da az önce dediğim bir hafta önce farklı bir şekilde anlatıyordu. Ama şimdi tamam yani insanın bir şeyle ilgili düşüncesi değişebilir. Yani bunu yani karıştırmıyorum ama bu durumu çok iyi anlıyoruz. Bu insan her şeyle ilgili öyle. Bakın söylediğim gibi bir övüyor, bir tam tersi. Bir öyle, bir böyle. Ve işte bu insanın şöyle söyleyeyim dengesi yerinde değil. Ve o zaman yani ilişkide bu insandan yani ne beklenilir? Kendiniz yani tahmin edin. Ne bekleyebilirsiniz? Bakın buna dikkat etmeniz çok önemli ama kendinizin de söylediğim gibi öyle olmanız gerekiyor. Yani sizin de dengeniz, ilk başta her şey sizden başlıyor zaten. Dengeniz yerinde olması şart. İstikrarlı olmanız gerekiyor. Yani bu çok önemli.
Şimdi başka bir durum, ben bunu başta anlattım ama tam açıklamadım. İnsanın kendisini olduğu gibi kabul etmesi gerekiyor. Olduğu gibi. Tabii ki de yani iyi özellikleri var, eksik tarafları var. Olduğu gibi kabul ederse başkasını da olduğu gibi kabul edecek. Ama burada ben size karşı yanlış davranışı, zararlı davranışı kesinlikle ben bunu kastetmiyorum. Sadece biz biliyoruz ki kimse mükemmel değil. Siz mükemmel değilsiniz, başkası mükemmel değil. Ama siz kendinizi böyle sürekli kendinizden memnun olmazsınız, sürekli kendinizi olduğunuz gibi kabul etmezsiniz. Tabii ki de karşınızdaki kişiyi de olduğu gibi kabul etmezsiniz. Tabii ki de onu da yani sürekli eleştirirsiniz. Yani söylediğim gibi ilk başta insanın kendisini kabul etmesi gerekiyor. Sonra hangi durum çok önemli? Ben düşünüyorum ki ilişkide mesela siz arkadaşsınız. Yani sizin ortak ilgi alanlarınız var, bakış açılarınız birbirine benziyor. O zaman yani ilişki daha güzel olur. Tabii ki de aynı zamanda yani ne kadar yani sizin bakış açılarınız birbirine benzerse tabii ki de yani farklı düşünceleriniz de olacak. O normal bir şey. Kimse %100 aynı değil. Ve başkasının düşüncesine aynı zamanda saygı duymak lazım. Başkasını duymak, dinlemek ve düşüncesi sizinkinden farklı olsa bile saygı duymanız gerekiyor. Yine de karıştırmayalım, yani farklı durumlar var. Yani bir zarar verici bir şey yani ya da sizi çok rahatsız edici bir şey. Onlarla karıştırmayalım. Genel olarak sadece söylüyorum ki herkesin buna hakkı var yani kendi düşüncesine ve o yüzden de yani bir insan kendi düşüncelerine, kendi bakış açısına saygı duyuyorsa o zaman o başkasının da bakış açısına saygı duyacak. Sonra başka bir durum, ilişkide çok önemli başkasına destek olmak. Başkasını desteklemek bu çok önemli. Çünkü zaten yani ilişkide destek yoksa o zaman yani ilişki nasıl bir ilişki? Ben o ilişkiyi düşünemiyorum bile. O zaman yani o ilişki değil. Destek burada çok önemli. Ve ilgi. Destek ve ilgi. Bunlar ilişkide en önemli şeyler. Ve şunu söylemek istiyorum. Ben bunu önceki videolarımda da söylüyorum. Bir insan kendisini destekliyorsa ve şimdi böyle videomu yavaş yavaş sonuna getiriyorum, sonuçlandırıyorum. Bir insan kendisine destek olabiliyorsa, mesela kendisini mesela eleştirmek yerine daha çok yani tamam ben de insanım, ben de hata yapabilirim.
Yani çözeriz, düzeltiriz. Yani bir şey olmaz. Bunu da atlatırız. O kendisine karşı öyle davranıyorsa karşındaki kişiye de, onun karşında olan kişiye de aynı şekilde davranabilir. O yüzden her durumda ilk başta insanın kendisinden başlaması gerekiyor. Söylediğim gibi başkasıyla anlaşmak için ilk başta kendimizle anlaşalım. Yani en önemli şeyleri anlattım. İnşallah bir şeyi kaçırmadım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.